Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Lastik Çocuk. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde lastik gibi bir çocuk varmış. Lastik gibi esnek, başını yere değdiren, bacaklarını istediği kadar açabilen, sanki içinde hiç kemik olmayan bir çocuk. Etrafındaki herkes, bu çocuğun içinde kemik olamaz, yoksa bu kadar eğilmeye, bükülmeye kesin kırılırdı diye düşünüyorlarmış. Çocuğun bu kadar esnek olması kimseye inandırıcı gelmiyormuş. Çocuk etrafındaki herkesin ona hayretler içinde ve inanamaz gözlerle bakmasından bıkmış, usanmış. Her defasında, evet, ben bunları çok rahat yapıyorum. Evet, çok esneyim. Evet, kemiklerim var. Hayır, canım acımıyor demekten o yorulmuş ama etrafındakiler ona aynı soruları sormaktan yorulmamış. Günlerden bir gün çocuğun aklına çok güzel bir fikir gelmiş. Bu çocuğun kemiği olamaz diyenler karşısında, evet, kemiğim yok ama sadece geceleri. Çünkü yatmadan önce iskeletimi çıkartıp bir kenara koyuyorum demiş. Bunu duyanların bir kısmı çocuğun ne dediğini anlamamış. Bir kısmı da bu sorulardan çok sıkılmış, saçmalıyor diye düşünüp hiçbir şey dememişler. Çocuk öyle bir anlatıyormuş ki, nasıl güzel uyuyorum anlatamam. Kemiklerden kurtulup yatağa girmek gibisi yok. Yumuşacık, pelte gibi rahat rahat uyuyorum. Sabah uyanınca da hop iskeletimin üzerine atlıyorum diyormuş.
Bir, iki derken sonunda bir arkadaşı ona, "Nasıl yani? Sen uyurken iskeletin başında seni mi bekliyor?" demiş. Çocuk, "Evet, nöbetçi asker gibi ayakta beni bekliyor," demiş. Arkadaşı çocuğun değişik biri olduğunu düşündüğü için böyle bir şeyin imkansız olduğuna emin olsa da şüphe içinde sorgulamaya devam etmiş. Diyelim ki iskeletini kenara çıkarmayı başarabiliyorsun. Peki iskeletin olmadan iç organların nasıl birbirine karışmıyor? Diye sormuş. Çocuk, niye karışsın? Sağlarına sollarına kemik batmadan birbirine sokulup mışıl mışıl uyuyorlar, demiş. Arkadaşının kafası iyice karışmış. Kafatasının içindeki beyin, göğüs kafesimizdeki akciğerler, kalp ve diğer bütün iç organlarımız birbirine sokuldu diyelim. Kilometrelerce uzunluktaki o damarlar nasıl birbirine karışıp kördüğüm olmuyor? Tabii bir de bağırsaklar var, diyerek çocuğun üzerine gitmeye devam etmiş. Çocuk, <laughs> tamam tamam anlaşıldı. Seni ikna edemeyeceğim. Pes ediyorum. Ama neden böyle bir şey söylediğimi anlatınca bana hak vereceksin, demiş. Çocuk arkadaşına her şeyi anlatmış. Arkadaşı ona hak vermiş ve hayal gücüne hayran kalmış. O günden sonra lastik çocuğa sürekli aynı sorular soranların karşısında ikisi kafa kafaya verip birlik olmuşlar. Artık lastik çocuğun nasıl bu kadar esnek olduğu değil, iskeletini uyurken nasıl çıkartabildiği sorusu herkesin kafasını meşgul ediyormuş. Ona inananların olması çocuğu ve arkadaşını şaşırtsa da bu durum onları çok eğlendiriyormuş. Aralarında konuşulanları duydukça onların da hayal güçlerinin hiç fena olmadığını görüyorlarmış. Kimi kalp o sıkışıklıkta mümkün değil atamaz. Kimi bağırsaklar çok sıkışır, İdrar torbası kesin patlar. Kimi damarlardaki kan akamaz. Kimi beyin her şeyi yönetiyor demek ki. <laughs> Kimi de uyurken organlar da uyuyor. O yüzden hiçbirine bir şey olmuyordur, diyorlarmış. İki kafadar konuşulanları dinleyip dinleyip bir köşede kıkır kıkır gülüyormuş.
Sevgili çocuklar, masalımız burada biterken siz siz olun, her duyduğunuza inanmayın. Herkesin farklı özellikleri olduğunu kabul edip kimseyi sorgulamayın. Yatarken iskeletinizi çıkarmayı da sakın unutmayın. Hepinize iyi uykular, tatlı rüyalar, sevgili çocuklar.